Let the rays of light shine down on you. Let the sun wash away your tears when you're lost and alone, and the whole world is turning its back. The time is right, no shortcut and no easy ride. Your eyes are open wide enough to see the dark and light.
Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sonu aslında planımız e, C N R Boat Show'a gitmekti. Fakat teknemiz satılmak üzere. O yüzden planlarımız değişti. Şimdi biz kendimize yeni bir tekne arayışına girdik. Bugün size ziyaret edip gezip almaya düşündüğümüz tekneleri çekmek istiyorum teker teker. Şu an İzmir Urla'dayız. Burası Urla Balıkçı Barınağı ama çok güzel bir yer. Konumu şehre çok yakın. Şimdi bir yelkenli bakacağız öncelikle. Şurada bir tane çocuk için yatma alanı gibi bir tüp alan var. Switchleri burada, göstergeleri burada. Evet, şurada ortada bir masası. Burada evyesi, mutfağı. Evet, burası yatak odası.
Geç geç.
Şöyle tuvalete geçeyim. Burası yatak alanı. Şurası tuvaleti. Evet. Böyle bir tekne.
Sancak mı bu?
Çok zor bindik.
Bildiğiniz var mı?
Şurada çok güzel bir tarihi bina var. Hemen önünde. Evet arkadaşlar, biraz önce bu tekneyi gezdik ama çok eski. Yani içine iyi bakılmamış gibi geldi. Hani e, tabii değerlendirmek lazım fiyat olarak. Ama yani bizim diğer sıfır teknelerden sonra yapabilir miyiz bilmiyorum. Birazcık içimize siner mi? İyice düşünmek lazım. Birinci baktığımız tekne buydu. Evet, şimdi diğer teknelere doğru, başka limanlara doğru devam edelim.
Evet arkadaşlar, arkada bakın, bilmiyorum buradan görüyorsunuzdur. Yelkenleri görüyoruz. Bugün yarış yapıyorlarmış kendi aralarında. Poseidon ve Tanju Okan yarışları yapıyorlarmış. Çok güzel. Çok keyifli bir uğraş. İnşallah biz de. Bakın bir tane Dalan'ın teknesi çıkıyor. Dalan firması da bir yelkenli teknesiyle yarışa katılıyor buradan. Şu an onun çıkışını görüyoruz. Bakalım ileride biz de inşallah bir yelkenci oluruz ama şu anki şartlarla biraz ekonomik olarak çok mümkün gözükmüyor. Evet, şimdi not defterime teker teker her bir e, gezdiğimiz tekne hakkında yorumlar yazacağım ki unutmamak için. Ay. Buralarda yollar bozuk. Ay, ineklere bak, çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Sancak Yatçılığın üretim yerine, yani fabrikasına geldik. Şu an burada kimse var mı yok mu bilmiyoruz. Biz direkt çat kapı geldik. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bir de sancağı görelim istedik. Hmm, mis gibi polyester kokusu geliyor şu an burnumuza başladı. Evet, şimdi Sancak Yat'ın fabrikasına geldik. Bakın burada. Telefonla ulaşmaya çalıştık ama ulaşamadık. Bayağı aramayı denedik. Kimse açmadı. Biz de direkt çat kapı gelmeye karar verdik. Şimdi bakalım burada yetkili birileri var mı acaba? Sancak da hiç bilmiyoruz. Güzel gibi gözüküyor. Nauta tarzında bir tekne. Bakın şu an üretim alanı ama habersiz çekmeyeyim. Kimse var mı yok mu?
Evet, yani oraya evet şey taktığınız zaman.
İçeri de çok güzel. Evet, şimdi gezdik içeriği, gördük arkadaşlar. Çekim yapmamıza izin vermedikleri için e, sizin için çekemedim ama bugün başka sancak e, teknelerini zaten ziyaret edeceğiz marinalarda. Onları çekebileceğim. E, fiyat bilgisi aldık. Bütün opsiyoneller ne, donanımlar ne, onların hepsini inceleyeceğiz iyice detaylı olarak. Ve bir değerlendirme yapacağız. Avantajları, dezavantajları var ama iyice değerlendirmek lazım. Videonun sonuna doğru yorumumu yapacağım tekrar. Arkadaşlar şurada bir tekne batmış. Çok üzüldük. Hep açıkta, alargada duruyorlarmış ama yağmurlar vesaire olunca brandaları da yokmuş. Güzel bir tekneymiş. Batmış, şimdi vinçle buraya getirmişler. Şimdi dalgıçlar ve zodyaklar geçiyor yanından, herhalde kurtarma operasyonu yapacaklar ama çok üzücü.
Ha, oraya mı?
Aynen. Ondan bahsettim işte.
Ha o şey.
Orijinal buzdolabı değil. Çok daha
Frigo. Burada ne var?
Şimdi bir Neta Fisher geziyoruz.
güzel bir buzdolabı var. Orada şu an bir şey yok. Saklama alanı olarak kullanıyoruz orayı.
Onu da göstereyim.
Normalde buraya takıyorlar değil mi? O doksan.
Normalde oraya koyuyor. Buraya ekstra raf yapmış işte eski sahibi.
Yerler e, gerçektik.
Hani burayı iki taraflı kullanayım diye.
Güzel.
Ama buzdolabı gerçekten hani sıfır derece iniyor.
Şuradaki masa açılıp kapanabiliyor.
Mesela bir hafta kaldığımız oldu.
Daha sonra içinde göstereyim.
Aküyü azaltmıyor bile. İnanılmaz bu.
Arkadaşlar şimdi Tolunay Bey ve Duygu Hanım bizi şöyle bir e, küçük bir seyre çıkartacaklar. Motor çok sessiz gerçekten. Çok kompakt bir tekne. Tek başına bile girip çıkabiliyormuş rahatlıkla. Bakın şimdi ne, ne kadar konforlu. Şu küçük teknenin de avantajı var. Yardıma ihtiyaç var mı? Yoktur. <laughs> Balıklıova'da çok güzel doğası. Harika gözüküyor.
Korniştandan mı?
Ya boş ver.
Evet, şimdi şöyle yapalım. Çıkış yapıyoruz. Ne kadar güzel bir hava. Oradaki tekneyi vinçle kurtarmaya çalışıyor hala arkadaşlar.
Ya her zaman keyifli bir şey yani. Güzel değil.
Ne kadar güzel.
Ne kadar abi?
Arkadaşlar şurada diğer tarafta da e, Yuva Kent sitesinin önünde bizim e, Nautacı arkadaşlarımız Alp Beylerin teknesi var.
Çağdaş da mesela Sampanol'da aldı, bir ay içinde sattı. <laughs> Yani bir de senin için çok önemli ya. Hani tek başıma da oluyorum ya hani nereye
Onu görüyoruz şu an. Kendileri şu an fuardalarmış.
Yok yani.
Buradan selamlar olsun diyelim Alp Beylerin teknesine.
Alıp da Evet. Ben de öyle. Benim çiftlik var değil mi? O olmuyor.
Ve kızları suya. Sunun adaşı. Çok güzel bir yerdelermiş.
Anıl'a giderken bir çiftlik daha var. Yani o buraya kaynıyor.
Vallahi kıymetini bilmek lazım buraların.
O tekne şunun yanında duruyordu. Batan tekne.
Şu an üç bin devirde gidiyoruz.
O zaman yedi buçuk nokta diyor.
Şu anda üç bin devirde yedi buçuk knot yapıyor.
Buralar ya o tekne çok yer değil mi?
Ve çok az yakıyormuş. O kadar az yakıyormuş ki bütün yaz boyunca sadece e, üç kez depo doldurmuşlar.
Benim tercih ettiğim şehir de buralar.
Batan tekne de burada Alarga'daymış şu koyda. Çok güzel bir koy diyorlar buraya da. Deniz manzarası süper.
Deniz çok güzel bugün ya. Tabii.
Evet, deniz harika bugün.
Ama yani aslında işte hani dediğim gibi yine niyetiniz olursa patlak bir havada da çıkarız.
Evet, bir tane daha Neta gidiyor arkadaşlar. Neta kardeşliği.
Aynı renk mi bu? Seninki?
Şurada bir tane görünmez şey
Biraz daha mı koyu?
Aynı.
varmış, kaya varmış.
Evet.
Şöyle dümene geçmiştim, birazcık test ediyordum ama tehlikeli bir görünmez kaya varmış.
Daha koyu. Bir tık daha açığı da var.
Şimdi onu gösterecek bize nerede.
Hala köşeleri var.
Denizin dibinde.
Güzel gidiyor. Denizciliği güzel.
Bir yandan da görmüş oldum.
Deplasman teknesi sallanmıyor. Yani sallanmıyor derken tabii ki bütün tekneler sallanıyor ama az sallanıyor diyelim.
Aa evet. Bisikletlerle beraber gidiyor.
Şu an deniz dümdüz.
Şey var.
O yüzden mükemmel bir seyir.
Daha ilerisi inanılmaz keyifli ya.
İlerleri de evet, daha ilerisi de çok keyifliymiş. Şuranın manzaranın güzelliği.
Bak şu balık restoranlar var.
Evet, bu meşhur balık restoranları var Balıklıova'da. Ee, kurabiyelerin satıldığı yerde diyeyim. Onlar hemen şurada. Balıklıova kurabiyesiyle de çok meşhur. Gelen arkadaşlar, İzmir dışındaki arkadaşlara buraya gelirseniz Karaburun tarafına mutlaka kurabiye almadan gitmeyin diyelim.
İşte gel buraya. Gel.
Çok güzel bir un kurabiyeleri var. Ve iç alanı teknenin bu arada. Bakın bu da iç alanı. Bu tuvaletin kapağı kapana, kapanabiliyor. Elektrikli bir tuvalet ama böyle bir alanda. Çünkü tekneyi e, küçük bir alanı çok iyi değerlendirmeye çalışmışlar. Buzdolabı burada. İçeride de olabiliyor. Bu e, opsiyonel olarak böyle
Şey de iyi. Benim boyuma göre.
Evet, o değerli.
yapılmış.
Biraz kaba da
Benim için de aynı şekilde.
Şurada da bir geniş bir dolabı var.
Yani diğer türlü hep kafam değiyor gerçekten her
dik durabiliyorsun.
Şurada bir hatch kapağı var.
yerde yani.
Yanda ikişer tane lumbozu var teknenin.
Sizin kafanıza da neredeyse ben
Ya yine lavabo da aynı şekilde, o önemli. Hani oturduğunuzda lavaboya mesela kafanızın değmemesi de önemli bir şey. Sadece aynı hizada tutup en son bağladım. Sen de bağlayabilirsin.
Tamam.
Tamam tamam.
Vallahi Tolunay Bey motoru kapattı bile yanaşırken. Ben denizde açıkta motoru asla kapatmam ama kapattı vallahi.
Tutayım bu aşamada, salayım biraz.
Güveniyor kendisine.
Biraz daha kalabilirsin.
Buraya tonoz halatını yan tekneye bırakmış. Anında aldı.
Böyle güzel.
Vallahi çok güzel, tek başına rahat rahat bağlanıyor. Hemen şimdi baş tarafı bağladı.
Çok bağlamanıza gerek yok. Ben hallederim zaten.
Tamam.
<laughs> Hemen tonoz halatını da buraya bağladı. Bağlandık.
Salabilirim biraz istiyorsan.
Güzel. Çok güzel.
Yazık.
Evet. Tekneyi kaldırıyorlar şimdi. Güzel tekneymiş. Şimdi diğer teknelere bakmaya gideceğiz arkadaşlar. Fakat burada mahsur kaldık. Maalesef şansa bakın. Bu, bu tekneyi vinçle geldiler. Şimdi denize atacaklar herhalde. Hazırlık yapıyorlar ama çıkamıyoruz. Gitmemiz gerekiyor. Diğer randevularımıza şu an gecikiyoruz. Tam da mendirekteyiz. Yani tek çıkış yerimiz burası. Öbür taraf deniz. Kaldık. Bakalım ne kadar sürecek. Burada da bir marine bot varmış. Bakalım ne kadar sürecek bu iş. Şurada da bir rota fisher varmış. Bekliyoruz.
Evet, Gökhan da yardıma gitti. Evet, yolu açık olsun bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Çeşme Marina'ya geldik. Burada bir sancak ziyaret yapacağız. Bakın şöyle marinanın planını görüyoruz. Evet. Çok güzel tarihi bir bina gibi. Hmm, ne kadar güzel bir çalışma yapmışlar. Harika.
Şimdi Çeşme Yıldızburnu'na geldik. Bakın burası Yıldızburnu. Biz yazın buraya gelmeyi çok seviyoruz. Çok güzel bir denizi var. Şöyle göstereyim hatta size daha yakından. Karşıdaki buranın balıkçı barınağı. Denizin güzelliğine bakın. Çok güzel bir deniz var burada. Ee, yazında dümdüz oluyor. Şu an bakmayın, biraz rüzgarlı. Karşıdaki balıkçı barınağı. Şimdi orada bir Neta e, şey yaptık, gezdik. Hatta buradan bakarsanız bir, iki, üç, dördüncü sırada baştan. Güzeldi o da. Ama bizim gönlümüz Balıklıova'da. Orayı daha çok sevdik. Bakalım hayırlısı, şu an hepsini değerlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de Seferihisar'a doğru gidiyoruz. Seferihisar'da bir sancak daha gezeceğiz. Bakalım o nasıl bir tekne göreceğiz. Evet, şimdi geldik Teos Marina'dayız. Bu arada şu katamaran da satılıkmış. Bir ona da bakalım <laughs> gelmişken. Bakalım son tekneye bakıyoruz artık bugünkü planımızda. Biraz yorulduk. Umarım bu sevdiğimiz gibi bir şey olur. Çok güzel. Evet, şu şeyi perdeyi alayım. Hı hı. Evet, buradan direkt e, geçilebiliyor. Bu çok güzel olmuş. Buradan direkt böyle geçiş. Evet. Ayakkabılarımızı çıkarttık arkadaşlar. Çok güzel, tertemiz bir tekne. Çok güzel bakılmış. Minderleri gerçekten yepyeni. Bugün biz bir tane daha gezdik. Kesinlikle böyle değildi. Hemen insan soğuyor kirli tekne olunca. Bu tekne tertemiz. Çok güzel. Bizim gibi bakmışlar. Şurası ahşap. Bu evet kapanıyor. Tamamen açılabiliyor. Masa da çok güzel, tertemiz, yepyeni.
Yatak oluyor.
Yatak oluyor aşağı doğru indiğinde. Evet, ocağı da temiz. Çok güzel. Güzel bir tekne. Böyle temiz bakılınca işte güzel oluyor tekne. Yerler halı. iki yüz beygir bir Honda'sı var. Evet arkadaşlar, bu da almayı düşündüğümüz diğer bir tekne.
Bakın karınlı tekne.
Şimdi
Bu tekne
Daha büyük.
Jeanneau Sun Odyssey.
Tabii.
Güzel bir tekne. Havuzluğu geniş.
Sana otuz altı olmaz.
Şurada bir havuzluk alanı var. Şu masa açılabiliyor.
O merdiveni biz kullanmıyoruz. Merdivenin bile altında bakın o onu özel kestirdik kalın.
Göstereyim.
Daha da böyle mukavemetli olsun.
Şu içine girelim.
Bir yerde
Geniş güzel bir içi var. Bakın burada kaptanın seyir <laughs> defteri. Şöyle bir oturma alanı. <clears throat> Şurada buzdolabı, fırın, ocak. Burada da lavabosu var. Şurası master kabin. Biraz bizimkine göre küçük. Şurada banyosu. İçinde rahatlıkla ayakta durabiliyorsunuz. Yüksekliği iyi. Bu tarafta da bir tane daha kamerası var. Şöyle geniş bir kamerası var burada da. Güzel bir tekne. İyi bakılmış. Yerler tik. Değerlendireceğiz bakalım bunu da. Arkadaşlar şimdi e, teknenin yanından ayrıldık. Didim'e doğru yola devam ediyoruz. Evet, nihayet marinamıza geri geldik arkadaşlar. Buraya gelince içim şu an huzurla doldu resmen. Çok özlemişiz. Bir aydır, bir buçuk aydır hatta gelememiştik. Şimdi teknemizi almak isteyen bir aile var. Onlarla görüşeceğiz. Bir yandan içimiz buruk. Çünkü yani bir insan böyle üzülüyor bir yandan. Ama bir yandan da yeni kapılar açılacak diye düşünüyoruz. Yeni tekneleri tanıyacağız. Yeni marinaları tanıyacağız. Ya da yazın tekrar Demarin'e geleceğiz bakalım. Hayırlısı. Gezmediğimiz marina, gezmediğimiz tekne, gezmediğimiz balıkçı barınağı kalmadı diyebiliriz. Ama böyle bir yer yok. Gerçekten yok. Ah Demarin dedim. Seni çok seviyoruz.
Let the rays of light shine down on you. Let the sun wash away your tears when you're lost and alone, and the whole world is turning its back. The time is right, no shortcut and no easy ride. Your eyes are open wide enough to see the dark and light.